Answer on the beat.
Airdrop etkinlik fırsatlar, Pozitif Bebe ile kaçmazlar. Borsa yapar bebe, tanıtır paylaşır. Hadi sen de katıl be kardeşim.
Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere veworld isminde bir uygulama var. Onu tanıtacağım. Bir cüzdan uygulaması gibi düşünebilirsiniz. Yani MetaMask gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. İçerisinde çeşitli uygulamalar var ve bunlardan para kazanacaksınız. İşte fiş yükle kazan, etrafı temizle kazan, kahve iç kazan, yürü kazan şeklinde ne kazanacaksınız? B3TR tokeni kazanacaksınız. B3TR tokenini de VET tokenine çevirerek Binance borsasına gönderebileceksiniz. Tabii ki kazanması uzun sürebilir. Bir ayda işte 5 dolar 10 dolar kazanabilirsiniz. Almış olduğunuz market alışverişlerindeki ya da ne kadar yürüdüyseniz ya da etrafı ne kadar temizlediyseniz, işte kahve günde ne kadar içtiyseniz gibi, çay da oluyordu yanılmıyorsam ama kahve diyebiliyorum ben. Bunlara dayanarak B3TR tokeni kazanıyoruz. Herhangi bir şekilde yatırım yapmıyorsunuz. KYC bilgileriniz gerekmiyor arkadaşlar. Burada sadece uygulamayı kullanarak kazanç sağlayabileceğiniz bir sistem. Bu uygulamayı link üzerinden indireceksiniz. Referans yok. Yani referans bulma zorunluluğu yok ya da referans olma zorunluluğu yok. Kendi başınıza kazanç elde edebileceğiniz bir uygulamayı tanıtacağım. Green Card var. İçerisinde işte fiş yükleyebileceğiniz, temizle kazan, işte yürü kazan, mugshot mesela kahve içtiğiniz kahvenin resmini çekerek göndereceksiniz vesaire, bu şekilde. Hemen uygulamaya geçiş yapalım. Google Play üzerinden uygulamayı indireceksiniz. Uygulamayı göstereyim. Veworld uygulaması, bunu indireceksiniz. Aşağıya zaten link bırakacağım. Linke tıkladığınızda bu uygulamaya gidersiniz. Burayı yüklediniz. Uygulamayı yükledikten sonra karşınıza Create Wallet seçeneği çıkıyor. Create Wallet seçeneğine tıklıyorsunuz. Cüzdan oluşturuyorsunuz. Daha sonrasında sizlere kelime vermezse ilk oluşturduğunuzda, bazen kelime verebiliyor bazen vermiyor. Öyle hatırlıyorum. Kelime vermezse kelimeleri almanız gerekiyor. Tekrardan cüzdana giriş yapabilmeniz için kelimeleri bir yerlere not alın, kaybetmeyin. MetaMask cüzdanı gibi düşünün. Tamam mı? MetaMask cüzdanı kullanıyormuş gibi düşünün. Şöyle ekran karşınıza gelecek arkadaşlar. Bu ekran gelmeyecek de başka, ilk başta açıldığında farklı bir ekran geliyor. Create Wallet seçeneğine tıklıyorsunuz. Cüzdan oluşturuyorsunuz. Kullanıcı adı isteyebilir sizlerden. Yazıyorsunuz ve cüzdan oluşturuyorsunuz. Cüzdan oluşturduktan sonra şurada 3 nokta çizgi var. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Ve daha sonrasında şuraya geliyorsunuz. Security, yani ayarlar bölümü, güvenlik bölümü pardon. Güvenlik bölümüne geliyorsunuz. Daha sonrasında şurada Pakup yazıyor. Pakup kısmına Pakup Wallet yazıyor arkadaşlar. Gelebilmeniz için önce bir pin kodu oluşturuyorsunuz. Pin kodu istiyor sizlerden. İşte cüzdana giriş yapabilmeniz için bir pin kodu belirliyorsunuz. 6 şeklinde, 6 haneli olacak şeklinde. Ve daha sonrasında Pakup Wallet kısmına tıklıyorsunuz. Kelimeleri veriyor size. O kelimeleri not alıyorsunuz. MetaMask cüzdanı gibi düşünün. Daha sonrasında uygulama içerisine giriyorsunuz. Uygulama içerisine girdikten sonra neler yapıyoruz? Bakın şurada tam orta noktada bir pusula işareti gibi bir yer var. Buraya tıklıyoruz. Benim burada kazancım 2.33 dolar. B3TR tokenin fiyatı düşerse kazancınız düşüyor, yükselirse yükseliyor. Burada VET token olarak çekeceksiniz. B3TR tokeni kazanıp VET token olarak çekeceksiniz. Swap kısmını vesaire bahsedeceğim. Şimdi şu alana giriyoruz. Burada birçok uygulama var ve bu uygulamalar üzerinden kazanç sağlıyorsunuz. Mesela şu uygulama ST3PR yazan uygulama yürü kazan uygulaması. Şu an ben bunu anlatmayacağım. İlerleyen dönemlerde sizler incelersiniz. Ben arkadaşlar market alışverişi bunu anlatacağım. Mugshot var. Şuralarda mugshot var arkadaşlar. Mugshot ya da artık neyse. Kahve iç. Yani kahvenin resmini çekiyorsun, gönderiyorsun. İstersen kafede çek, istersen evde içtiğin kahveyi çekebilirsin. Evdeki 3 tane hak. Dışarıda arkadaşlar 10 tane hakkınız var. Clean, yani etrafı temizle kazan. İşte bir etrafınızda ya da evinizin içerisinde günlük olarak yapabileceğiniz bir görev bu. Bir yeri temizlediniz. Önce ilk halini çekiyorsunuz. Temizlemeden önceki halini çekiyorsunuz. Daha sonrasında temizleyip o temizlenmiş halini gönderiyorsunuz. İşte çöpleri nereye bıraktım vesaire onları soruyor. Çöp kısmını vesaire gösterirsiniz. Bu fotoğrafları yükleyerek yine B3TR tokeni kazanıyorsunuz. Onun dışında da marketi söyledik. İşte yürü kazanı söyledik arkadaşlar. Şurada yürü kazan var. Şu S3TR. Mugshot'u söyledim ve market fişini söyledim. Bu kadar. Başka tabii ki kazanabileceğiniz yerler varsa onları da sizler işte inceleyerek bulursunuz. Şöyle hemen Green Card'a tıklıyoruz. Burada giriş yaparken cüzdanı bağlayacaksınız. Sürekli cüzdan bağlamayı istiyor sizden. Benim cüzdanım bağlı olduğu için şu anda benim ekranımda görünmeyebilir ama sizler sürekli cüzdanı bağlayarak uygulamalara giriş yapacaksınız. Evet, size 2 tane hak veriyor. Benim şu anda hakkım bittiği için ben makbuz yüklemeyi, yani fiş yükleyeceksiniz. Makbuz değil. Fişin fotoğrafını çekiyorsun. Marketten gittin, alışveriş yaptın. Meyve sebze daha çok alırsanız meyve sebzenin B3TR tokeni daha fazla veriliyormuş.
Onu bilginiz olsun. 2 tane hakkınız var. Ben mesela bazen fişleri kabul etmeyebiliyor. Özellikle A101'in fişlerini kabul etmiyor. Ama BİM'in fişini mesela yüklediniz. Fotoğrafını çektiniz. Biraz bekliyor. Daha sonrasında burada claim butonu aktif oluyor. Claim diyorsunuz arkadaşlar. Ödülü claim yapmanız gerekiyor. Buraya ödülünüz düşüyor. Burası bu şekilde. Green Card fiş gönder. Yani market alışverişi, sebze, meyve işte artık ne aldıysan onların fişini çekiyorsun, gönderiyorsun. Eczane alışverişlerini de bazen sayabiliyor. Bilginiz olsun. Evet, Mugshot'tan hemen kısaca bahsedelim. Mugshot'ta arkadaşlar işte evinizde ya da gittiniz dışarıda kahve içtiniz. O kahvenin resmini istiyor sizden. İçmeden önce çekin. <laughs> Bardak boşken çekmeyin. Saymayabilir. Ya da çay. Çay dedi bazı arkadaşlar. Çayın da resmini çekebiliyorsunuz. Evet, mesela coffee tea. İşte yani kahve de olabilir, çay da olabilir. Diyelim ki kahve seçtin. Diyor ki dışarıda 3 tane 10 tane hakkım var. B3TR tokeni kazanabilmeniz için. Evde de 3 tane hakkım var. İşte evdekini çekmek istiyorsan evi tıklıyorsun. Dışarıdakini çekmek istiyorsan dışarıdaki hakkını tıklıyorsun. Ve daha sonrasında resmini çekip gönderiyorsun. Kısaca bahsetmeye çalışıyorum ki hani uzun olmasın diye. Clean kısmı da şöyle. Hemen bir bakalım. Açılsın. Evet, günlük temizlik. Mesela ben tamamlamışım. Ne kadar çok temizledin? Onu soruyor sana. Günlük temizlik butonu burada aktif oluyor arkadaşlar. İşte temizlediğiniz alanın resmini temizlemeden önce çekiyorsunuz. Daha sonrasında temizleyip çekiyorsunuz. Ve daha sonrasında çöpleri nereye bıraktığını soruyor. O çöp resmini, işte bir poşetin resmini çekip gönderebiliyorsunuz. Size yine çok az da olsa B3TR tokeni veriyor arkadaşlar. Evet, şimdi ana sayfa bölümüne geldiğimiz takdirde burada nasıl çekeceksiniz? Arkadaşlar burada bir fee ücreti istiyor. Fee ücretinde VTOR isminde bir token var. VTH şeklinde arkadaşlar. Binance borsasında listeli. Oradan buraya bazı arkadaşlarımız fee ücreti için token attıklarını söylediler. Şöyle Receive bölümüne tıkladığınızda size bir adres veriyor. Bu adresi kopyalıyorsunuz ve Binance borsasından buraya bir miktar VTOR tokeni atıyorsunuz. Ben şu anda atmadım. Çekimi sizlere daha sonra göstereceğim. Aslında fee ücreti vermemeniz için bir site vardı, bir link vardı. Fakat o link şu anda çalışmıyor. Eğer öğrenirsem sizlere yine bununla alakalı bir video çekerim. Şu anda benim bakiyem 2 dolar civarında ya da 2,5 civarlarında diyelim.
Ben bir 5-6 dolar, 10 dolara beklemeyeyim de bir 5-6 dolar olduğunda sizlere çekimle de alakalı bilgi veririm. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de kazanın. Referans gerekmiyor. Dediğim gibi KYC gerekmiyor. Yatırım gerekmiyor. Sadece şunun için çok az bir düşük, yani kuruş civarında bir para yatıracaksınız. Çok çok az. Yani 1 dolar bile değildir belki. Onu da ben öğrenirim. Onlarla da alakalı bilgiler çekerim, videolar çekerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.